Orçun lan. Oğlum, Orçun. Bir konu aç da <laughs> muhabbet edelim lan.
Ofisin asansörlerinde Mozart çalmaya başladılar. Çalışmayı daha verimli hale getiriyormuş.
Senin olduğun yerde hiçbir verim olmaz. Senin çalıştığın iş yerinde bereket olmaz.
Hayda.
Niye ki?
Bu mu lan açtığın konu? Daha sıcak bir konu bulsana.
Çok sıcak olursa sonu seni seviyorumla biter diye korktum. Malum aldığın ilaçlardan biraz duygusallaştın bu ara.
Şu an senden tiksiniyorum. Aa, bak muhabbetin sonu senin beklediğinin tam tersi şekilde bitti. Kimsin lan sen?
Gülistan! Selahattin yoruldu yavrum. Yemekten önce biraz uyusun mu ne yapsın? Bir şey yapsın.
İstemez, ben kendim giderim. Havalandırma saati bitti. Selahattin koğuşuna.
Mamografi yarın çekilecek. Ha, kesin neticeyi de doktor yarın akşam üzeri verecek. De ben yarın akşam üzerine kadar nasıl bekleyeceğim ya?
İçini ferah tut be yavrum.
Hay diyemedim ki. Doktorcum bugünden baksanız da kesin neticeyi söyleyiverseniz ağzınız mı düşer diye.
Ay yapma öyle. Doktor bey çok kibar bir adam.
Hayır, kibar adam, hoş adam, bayılıyorum. Hani bugün onun yanında ben o kadar güvende hissettim ki. Ama yani şurada burnumun dibinde sabırlı ol bekle diyor ya.
E canım vardır bir bildiği.
Hep heyecan, hep heyecan ya. Bugün onun yanından çıkıyorum, giyiniyorum, telaştan elbiseyi ters giymişim işte bak.
Ay sorma. Selahattin'e ne diyeceğimi şaşırdım Gülistan.
Ay sorma sorma. Hayırlısı. Aman. Doktorcum iyidir, iyidir. Aman iyi olacak ya. Aa, hiç. Sen salataya tuz koydun mu?
Ay Gülistan.
Hı.
Deniz'in bugün kazakla fotoğrafını çekmişler.
Aa, bana bak. Onlarda çalışan kız pek hamarat görünüyor değil mi?
Ha.
Bugün de ne kadar çok boyandıysan sil sil bitmiyor ha. Kim bu doktor?
Kim? Hangi doktor?
Mutfağın önünden geçerken duydum da doktor beni bekletiyor diye böyle yarım yamalak bir şey duydum. Hayırdır bu kim bu doktor?
Bora Bey ya. Bora Bey, Bora Bey. Ya aidatı ödemiyorlardı, ödeyeceklerdi yani. Hep bekletiyorlar. Ben onu dedim Bora Bey.
Selahattin dün akşam dedi ki, anne dedi, Gülistan'ın eski mahallede çıktığı başka biri falan var mıydı dedi. Nereden aklına gelmişse.
Ay, tek başına odada yata yata eskilere gittiysen yazık.
Yok oğlum dedim. Hangi fesat niyetli bunu aklına doladı acaba dedim. Babası onu kapı dışarı bırakmazdı. Ne çıktığı dedim.
Çok iyi demişsin, aferin. Eski filmlerde dedikleri gibi. Sizin bu dünyada namusunuzdan, şerefinizden başka bir şeyiniz de yoktu be Servet.
Doğrudur. Ama sonradan hepsi oldu çok şükür.
Ay bu kadar namuslu, edepli bir ailenin gelini bu karşıdaki oynak kadın mı olacaktı ya? Ne çektiniz be Servet?
Ay bayılacağım. Tutturma Vasfiye ama aa. Ay gelinimiz değil, arkadaşı.
Geldiniz kenar köşe mahalleye. Başka ne bulacaktı senin çişli oğlan? O da haklı.
Kim çişli olan? Rıza duymasın bak.
Kenar köşe mahalle neresi Vasfiye teyze ya? Cihangir'e mi diyorsun sen? <laughs>
İki arkam pürtelaş sokak be çocuğum. Ne kadar haber program, reality show varsa hep oradaki rezillikler. Ay you suffered so much be Gülistan.
Ne?
Reality show deyince ne çektin benim İngilizcesini peşine takayım dedim. Yakışır.
Dur bir dakika, dur bir dakika, lafı değiştirme. Haber programlarında pürtelaş mı varmış? <laughs> Ya Vasfiye teyze senin niye yaşlanmadığını anladım ben. Sen 80'lerde kalmışsın ya. Pürtelaş çok nezih bir yer artık.
Tabi size iyidir muhakkak.
Ne demek bize iyidir? Bizim seviyemiz düşük mü yani? Sen ne diyorsun ya?
Haşa Gülistan. Siz buraları bildiğiniz için iyidir muhakkak. Ben kalmışım 80 yılında diyorum.
Ha, o bakımdan evet.
İyi kötü bir yer bulmuşsunuz, başınızı sokacağınız, ne yapacağınız?
Hey Allah'ım ya. Hadi ben randevuma geç kalacağım.
Kiminle randevun var Gülistan?
Bir arkadaşımla Vasfiye teyze.
Belli, suratını boyamışsın apokarya maskarası gibi.
Aa, ne gibi?
Çok yakışmış pembeler.
Hadi Gülistan, sağlıkla git, sağlıkla gel kızım.
Arkadaşın kim Gülistan, adı ne?
Nur Hayat. Nur Hayat'la çay içeceğim Vasfiye teyze. Başka bir sorun var mı ha? Parmak izi falan alacak mısın?
Ne sever bu Gülistan beni, ne sever.
Nereye ya? Her gün her gün ne gezmesi bu?
Boyanıp kokulanıp gidiyor. Bu sefer de donunu sütyenini mi ters giyip gelecek, ne yapacak?
Ne demek o ya? Aa, kimle buluşuyor bu?
Nur Hayat'la.
Ha. E söylesene sen de Vasfiye teyze, az değilsin ha. Nur Hayat'la buluşacaksa tamam.
Buluşacak demiyorum. Öyle dediydi diyorum Selahattin.
Aman be. Ay Selahattin abi. Ben de tam seni arayacaktım geçmiş olsun diye. Ne zaman? Gülistan ablayla. Yok. Benim haberim yok.
Ha, ben yanlış anlamışım o zaman. Sağ ol Nur Hayat.
Ay bir dakikada gözümün önünde sanki hızlı çekim gibi yaşlandın be Selahattin.
Gezinti saati Clara.
Tamam lan, anladık.
Orçun, ne yapıyorsun? İyi misin? Yemeğini yiyor musun?
İyi. İyi, sağ ol. Babamı çıkartıp havalandıracağım. Naftalin kokuyor da. Evde dura dura kafa rutubet yaptı. Arada bir açık havaya sermek gerekiyor.
Konuşma lan! Saygısız herif! Bu arabayı sana Etiler'e kadar ittirteceğim. Eziyet olsun diye. Terliksi hayvan. Yürü!
Neye bu kadar sinirlendik ki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.